Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün isminizi koyamayacağınız bir evet arkadaşlar. Böyle Brawl Stars'taki hesabınıza koyamayacağınız isimleri göstereceğim. Ve ücretsiz adımızı değiştirebiliyoruz. Evet. Ben adımı Amber Efsanevi koydum çünkü yan hesap bu arada. Çünkü şurada kodu da görebiliyorsunuzdur. Kodla istek de atabilirsiniz. Evet. Şimdi adınızı, ben adımı efsanevi yaptım. Amber Efsanevi. Efsanevi çıksın bu hesaba diye yaptım ama çıkmaz. Evet. Yani buraya ismimizi yazacağız. Buraya yok. Buraya ismimizi yazacağız. Buraya Supercell ismi yazılmak olmuyor. Supercell yazdım. O halan yazılıyormuş isim. Şimdi buraya Tomar 753 yazılmıyormuş. Onu da deneyeceğiz. Tomar 753 3 Y, hayır. Tomar 700 yok. Tomar 700, Tomar 753 yok. Arkadaşlar nasıl? Kanka Brawl Stars oyunu lütfen bekle. Arkadaşlar Tom yorum yazıp duruyor ama ben videodayım. Birazdan onun videosuna geleceğim. Evet. Buraya Tomar 753 yok. 753. Evet, Tomar 753 de yazılıyormuş. Buraya kesinlikle yazamayacağınız isim gözüm. Soji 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 neydi lan? Soji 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 Jopi Soji Jopi şu isim de yazılmıyormuş. Soshi Koli Koli yazmış lan. Olmuş Soshi Jopi Soshi Jopi.
Soshi Jopi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yok, bir de Soshi Jopi yazıyorsunuz. Geçersiz ad, başka bir ad dene diyor. Yani bu adı yazamıyorsunuz arkadaşlar. Soshi Jopi. Bakar mısınız, başka ad dene diyor. Yani adımızı Soshi Jopi yapamıyorsunuz arkadaşlar. İsmimizi Ekl yapabiliyor musunuz? Ekil. Ekl yapabiliyorsunuz. Küfür edersiniz. Salak diyelim mesela. Salak ismini yazabiliyoruz. Amık yazabiliyoruz. Amık salağı. Amık sala. Evet, amık salağı da yazılmıyor arkadaşlar. Yani bu isimler yazılmıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <sighs> Evet.